Eşan dinlemiyor beni. Sen bir konuş onunla. Cengiz'in yaptığını anlat. Sonra da haber ver. Ben de Ramiz'in adamlarını alacağım. Bir şey deme Ali, dediklerimi yap. Ha bir de silah bul bana. Burada toplandık. Senin mahkemenden sonra. Şurada. Torba torba paralar. Hesapta bekleyeceğiz. Serdar Efendi öyle buyurdu. Serdar? Eyşan'ın babası. Fikir babası. Her şeyi o hesapladı. Önce kimse ölmeyecekti. Serdar dedi. Ömer oradan çıkmamalı dedi. Hepiniz de kabul ettiniz. Ettik. Yaptık. Sonra sırtladım çantamı. Döndüm bunları bir çektim. Tam buradaydık Ömer. Niye anlatıyorsun şimdi bunları? O günkü yüzleri hatırladım. İlla ki benimki de öyleydi. Yüzlerinde çamur gibi bir şey vardı. Hiç çıkmayacak bir şey boktan bir şey. Suçluluk diyorlar ona. Şimdi sana bakınca... ...o gün gibi... ...senin yüzünde de var onlar. Sen görmüyorsun. Ama sende de aynı şey var. Ne? Yok Ali. Bunun hesabını bana kesmeyeceğim. Bahar'ı ben öldürmedim. Sizin o 12 yıl önce yaptığınız şey var ya. Baharı öldürdü. Bahar'ı... intikam alayım diye yaptığın alengirli işler öldürdü Ömer. Sözlerine dikkat etsin. Ben onu aradan çekmeye çalıştım. Her şeyi yaptın mı Ömer? Emin misin? Sen kimsin bana konuşacak? Sen kimsin laf edecek? Ben senin Ali abinim. Yüzündeki o çamur var ya Şimdi kaçarsan bir daha asla çıkmayacak o çamur. Ben onu en iyi bilecek adamım. Sen beni bu hale getirdin. Siz beni bu hale getirdiniz. Baharı da siz öldürdünüz. Ne oldu lan bize? Mahallemizde yaşıyorduk lan. He? Her şeyimiz varmış lan. Daha mutluyduk. Ne oldu lan bize? Bize değil. Bize değil size. Ben ne yaptım? He? Ben ne yaptım? Ben hiçbir şey yapmadım. Siz yaptınız. Hepimiz iyiydik baba. Hepimiz çocuktuk lan. Herkes şıp diye kötü olabiliyormuş lan meğer. Sen bile lan Ömer. Sen bile. Ali, yeter. Sen sıktın o kurşunları Bahar'a. Yeter. Öldüreceğim hepinizi. Hepinizi öldüreceğim. İyi olmuş. Katilin! Isek. Keşke öldürseymişiz o zaman. Sen Ömer değilsin. O Ramiz almış Ömer'i. Bakıyorum, bakıyorum. Ömer yok içeride. Defol! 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 Ne bakıyorsun? Defol! Bakma! Bakma! Bakma!